Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarının vazgeçilmezi limonata hazırlayacağız. Bir gün önceden dondurucuya kaldırdığım bir adet limon ve bir adet portakal donmuş şekilde olacak. 1 su bardağı toz şeker, 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 3 litre su gerekli malzemelerimiz. Rondomuza donmuş olan portakalımızı ve limonumuzu alıyoruz. Mevsiminde ise bir gün önceden dondurucuya atabilirsiniz. Mevsiminde attığımız meyveleri yaz aylarında hazırlayabiliriz bu şekilde. 1 su bardağı toz şekerimizi de ilave edip içerisine meyvelerimizi püre haline getiriyoruz. Tamamen doğal, harika bir içecek oluyor. Şeker miktarı size az gelirse biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. 3 litre suyumuzu derin bir kaba alıyoruz. İçerisine 1 tatlı kaşığı limon tuzumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Limon tuzu eriyene kadar bir süre karıştıralım. Daha sonra hazırladığımız püreyi hazırladığımız suyumuzun içerisine ilave ediyoruz. Çok basit, hiç zaman almayan harika bir içecek. Doğal. Limonatamız hazır sayılır. Karıştırıyoruz. Tamamen aroması, şekeri birbirine işlesin. Bir 10 dakika bekleyebiliriz karıştırarak. Daha sonra limonatamızı süzgeçten geçiriyoruz. İçerisinde hiç tortu kalmasın isterseniz süzgecimizin üzerine bir tülbent serebiliriz. Ama ben gerek duymadım. Bu şekilde de gayet güzel oluyor. Süzgeçten geçirdiğimiz içeceğimizi sürahi veya şişelere alarak buzdolabına kaldırabiliriz. Soğuk tüketmek istersek veya soğuk su ile hazırlayabiliriz. Çok kısa sürede harika bir içecek. Evet, limonatamız hazır. Püremizi kaşıkla iyice bastırıyoruz.
Daha sonra sürahi veya şişelere alıyoruz. Ben de sebilime aldım. Çok güzel oldu. Tam tadında, tavsiye ediyorum denemenizi. Sağlıklı. Bu şekilde ince tülbentten geçirmeden bile güzel oluyor tortusuyla, hafif tortulu. Nane atabilirsiniz. Nane yaprakları hem görsel olarak güzel oluyor hem aromasını bırakır limonatamıza. Afiyet olsun hepinize. Kolay tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiler.